Süperek derketiye, starek derketiye, liderek derketiye, Ağrı'da derketiye. Süperek derketiye, starek derketiye, kralek derketiye, Ağrı'da derketiye. Süperek derketiye, starek derketiye, liderek derketiye, Türkiye'de derketiye. Süperek derketiye, starek derketiye, kralek derketiye, Türkiye'de derketiye. Ve ketiye ser zıma ne bütün herkesi, ne bütün Türkiye'yi, ne bütün dünyayı. Ve ketiye ser zıma ne bütün herkesi, ne bütün dünyayı, ne bütün alemi. Ve ketye akıllı ve bütün herkesi, ve bütün Türkiye'yi, ve bütün dünyayı. Ve ketye akıllı ve bütün herkesi, ve bütün dünyayı, ve bütün alemi.